Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyon yüksek arkadaşlar, merhaba. Kafa karıştıran yeni bir soruyla bir aradayız. Hemen sorumuza geçelim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi yaşlı çiftin durumunu açıklar? Metnin aslında son cümlesine baktığımızda bu nedenle biz daha kötülerine alışkın olduğumuz için bu kasırga bizi etkilemedi. Yani buradaki insanlar benzer durumları yaşamışlar ve buna alışkanlık kazanmışlar. Onlar artık etkilemiyor. Sorudaki kafa karıştırıcı en önemli nokta A şıkkında sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer atasözü. Bu atasözünün anlamı bir şeyi yaşamış olan insanlar o yaşadıkları şeylerden ders alarak bir sonraki olaya daha tedbirli yaklaşırlar. Ama bizden istenen zaten yaşadığı şeylere alışkanlık kazanması. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacak. Kafa karıştıran başka bir soruda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?